Merhaba. Bu haftaki konuğum Japon şemsiyesi. Dünyanın en tatlı, en tropik bitkilerinden bir tanesi bence. Hadi onun ağzından ona nasıl bakmamız gerekiyormuş, neler istiyormuş, neleri istemiyormuş, neleri seviyormuş öğrenelim.
Merhaba, beni Japon şemsiyesi olarak tanıyorsunuz. Ana vatanım Madagaskar. Tarihin bilinen ilk kağıtları eski Mısır'da papirüs bitkisinin yapraklarının ezilerek işlenmesiyle yapılırdı. İşte ben de o papirüsün başka bir türüyüm. Beni evlerinizde de kullanabilirsiniz, bahçelerinizde de. Son derece kolay türlerden biriyimdir. Sadece bol güneş ve su isteğim vardır. Evlerde tropik etki yaratmak isteyenlerin vazgeçemeyeceği bir görüntü sunarım. Sevda beni evinde içinde toprak olan ama suyla doldurduğu şeffaf bir kap içinde yetiştiriyor. Orada son derece mutluyum. Zaman zaman toprağım suyu emiyor ve su yok oluyor. Zaman zaman da suyun içinde tıpkı bir göldeymişim gibi su içinde yaşıyorum. Tam su içinde tutmuyor çünkü sivrisineklere yumurtlamaları için uygun koşullar oluşturmasını istemiyor Sevda. Dışarıda eksi on iki derece kadar dayanıklı bir türüm. Don olaylarıyla yapraklarım bozulsa bile ilkbaharda yeniden daha da bollaşıp gürleşerek büyüyorum. Gölgeyi çok sevmiyorum çünkü daha cılız, güçsüz dallar oluşturuyorum. Çok soğuk olmazsa kışın bile gelişip yaprak dallarımı çıkarmaya devam edebilirim. Saksı içinde de toprakta da normal bir sulamayla hayatıma devam edebiliyorum. Sürekli dip kısımlarımdan yeni yavrular veririm. Yani suyu severim ama susuz bile uzun süre dayanabilecek güçteyimdir. Toprak isteğim hafif kirli bahçe toprağıdır. Marketlerden satın alacağınız topraklar besin açısından bana çok yeterli gelmez. Gerçek toprak güçlü ve iri olarak yetişmeme yardım eder. Ama market toprağı kullanacaksanız ayda bir gibi özel bitki besinde kullanırsanız çok mutlu olurum. Eğer şemsiye kısmım bozulduysa en alttan kesmeyin çünkü güçsüz düşerim. Sapım eğer yeşilse güçlenmeye devam ediyorum demektir. Tüm sapım sararırsa o zaman en dipten kesebilirsiniz beni. Ama bana balkonda bahçede bakıyorsanız kışları sıfırın biraz altındaki soğuklardan korumanıza gerek yok. Hatta bu kış üşümeleri gücüme güç katar, yani bunu severim. Beni çoğaltabilmek için ne yapmanız gerektiğini anlatayım şimdi de. Bu yöntem neredeyse yüzde yüz kesin köklenmeyle sonuçlanacaktır. Kesip alacağınız ortalama on beş yirmi santimlik tepe çeliğine ihtiyacınız olacak ama burada önemli olan diğer bitkilerde olduğu gibi suya gövde kısmımı değil, şemsiye yapraklı olan tepe kısmımı koymanızdır. bir iki hafta içinde kökler çıkarmaya başladığımı göreceksiniz. Elbette kökten ayırma yöntemi de kullanabilirsiniz ama mutlaka ilkbahar ve yaz aylarında yapmalısınız bunu. Ben yine de size tepe çeliğiyle üretilmemi öneririm. Ha bu arada kart yapraklı çeliklerimden çok daha güçlü bitkiler elde edersiniz ama normal yapraklarda bile size hiç sorun çıkarmam.
Tek saksı içinde tek yaprak genel olarak üç dört yeni bitki oluşturur. Daha dolgun ve gür bir tropik etki için birkaç tane köklendirilmiş çelik kullanmanızı öneririm. Bakımımla ilgili bilgiler kısaca bunlar. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa Sevda severek yardımcı olacaktır sizlere. Ve Sevdacığım, bu hafta beni konuk ettiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım izleyicilerinin işine yarayacak bakım ipuçları paylaşabilmişimdir. Hadi ben kaçtım, iyi bakın kendinize.
Canım Japon şemsiyesi, çok çok teşekkür ediyorum verdiğin güzel bilgiler için. Efendim, bu haftanın da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki hafta bir başka konukla, <laughs> başka bir bitkiyle yeniden sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone oldurmayı unutmayın. Lütfen beğen e, tuşuna basın. Bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Ve de değerli yorumlarınızı yapmayı bırakmayın. Görüşmek üzere.